Herkese hayırlı cumalar, hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyorum. Bugün evimin balkonundan şöyle göstereyim. Evimin balkonundan ben yani yazın olduğu gibi balkondayım. Çünkü evimi seviyorum, balkonumu ve manzaramı da seviyorum. Size sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Önceden kira kontratlarını bir yıl yapardık, değil mi? Önceden bir yıl kira kontratı yapardık. Artık müjde, artık bir yıl değil, 6 aydan 6 aya kira kontrat yapılıyor. Ya arkadaş, 6 ay 6 ay da çok ya. 3 aydan 3 aya ya da her ay her ay kira kontratı, her ay zam yapalım. Yani böyle bir şey olabilir mi artık? Ben artık yetişemiyorum. Yani kira kontratlarına, ev sahiplerinin taleplerine tamam %25 sınırlama getirildi ama yani bu kadar da olmaz yani. Yıldan yıla yapıyorduk en az. Ama şimdi 6 aydan 6 aya ve 6 aydan 6'ya da zam yapıyoruz artık. Yani böyle bir istekler var artık. Ben yetişemiyorum. Ben kahvemi içeceğim şimdi. Kahve yapacağım kendime. Sonra da işime gideceğim. Çünkü bugün bayağı yoğun bir gündem var bende. Görüşmek üzere. Hayırlı bereketli işler diyorum.